Arkadaşlar selam. Bugün gezmeye gidiyoruz. Ee, vlog videosu, fakat bu vlog videosunda arkadaşlarımla gezeceğim. Neredeyiz? altıncı, beş, dört. Ee, bu videoda bilgilendirici içerik çekmeyeceğim. Gezdiğim yerlerin ayrı olarak fotoğraflı ve bilgilendirici videolarını koyacağım arkadaşlar YouTube'a bir ara. <laughs> Umarım üşenmezsem. Arkadaşlar biz buluştuk. Arkadaşımın ve arkadaşlarımın ve kendi yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü arka planda adrenalimi olabiliriz falan. Fanlar çıldırmasın. <laughs> Bir arkadaşımız kaldı. Biz şu an sekiz buçukta buluşacaktık. dokuzu altı geçiyor. Kahvaltı yapmadık.
Açım.
Açız. Metrobüsün ilk durağındayız. Kapışacağız. kırk dakikayı kuyruk bekleyeceğiz. Otobüsü bekledim yarım saat. Allah aşkına. Millet Eminönü'ne <laughs> kahvaltı yapar. Biz kuru ekmek yiyeceğiz. Halk ekmekten. Nerede yiyeceğiz? Cami avlusunda. Bu arada nereyi gezeceğimizi de söyleyelim. Cami gezeceğiz. Şehzade Camii, Su Kemeri, sonra Ebu Vefa Camii, Ebu Vefa Türbesi, sonra Molla Zeyrek, sonra Mehmet Emin Tokadi Türbesi, Fatih Camii ve Fatih Türbesi yapıp geziyi sonlandıracağız ve dönüşte yine ekmek yiyeceğiz. Öğrencilik arkadaşımız hala gelmedi. Bu videonun amacı
Kırmızı montlu gelen kişi mi yoksa? Burada bir
of of taş gibi ya, ne kadar <laughs> bence bizi ekti.
bir de el sallıyordu orası. Yani
Ee, kod adı Zehra yandaki arkadaşımın, bir de Sude var. Sude'yi bekliyoruz. Gelmiyor. Geçen de bizi böyle ekmişti biliyor musunuz?
geçen geldi ya.
Bir önceki. Bu ihaneti unutma.
Blurla.
Evet. on dakika, on on beş dakika otobüs bekledim. Gerçekten bu otobüs hezemiyeti beni... İstanbul halkı nereye kayboldu? <laughs> Burada sadece niye biz varız? Baksana mesaj atmışım. Arkadaşlar Efendi Han Hazretleri bizi beklememek için sıcak arabasında bekliyormuş. Terbiyesizlik. Abonmanın var mı?
Ben de öğrenciyim.
<laughs> Bu hayatta en zengin biziz. Her yere gidebiliriz. iki yüz basıma kadar.
<laughs> Sonra ge- geri dönemeyeceğiz.
Gelecek.
iki yüz basım giderek.
<laughs> Tekrar iki yüz elli lira ödeyeceğiz ya da İ B B yine otuz beş lira olmuş.
<laughs>
Herkes Sude'ye benziyor, inanılmaz. Geliyor. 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 Yüzün gözükmedi.
Tamam hadi.
<laughs> Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi.
Her geçen kırmızı montluya bu Sude mi dedik yani?
Burayı kes.
Niçin?
Çünkü herkes sana benziyor.
Ve herkes kırmızı montlu.
Evet, evet. Ne?
Burayı da mı çekiyorsun yani?
Otobüse basımı tabii ki de çekmeliyiz. Herkesin ayağına Mercedes.
Herkese abonmanımız olduğunu göstermek zorunda mıyım?
<laughs>
Fakirliğimizi mi sunacaksın herkese?
Çok havalı.
Çok havalıydık.
Direle direle falan.
İşte insan bir şeyler başardığını ayağına lüks Mercedes arabası gelince anlıyor. Allah'ın dağında oturuyoruz bu arada, onu da söyleyelim.
Adres yani.
<laughs> Şimdi kapışacağız. Lütfen beni çekmeyin. İtmeyin de. Herkes kendi taktiğini kendi uygulasın.
Ne yani, el ele tutuşup binmeyecek miyiz?
<laughs> İnanabiliyor musun Sude? İlk defa Söğütlü Çeşme beklemeyeceğiz.
Cevizli bağ.
Evet, Cevizli Bağ.
Ben hep cevizli bağ bekliyorum zaten.
<laughs> Ne?
Hep cevizli bağ bekliyorum.
Gelmiyor ki.
Gidiyor çünkü benim geldiğim yere gidiyor.
E, sürekli ge- geçiyor mu Cevizli Bağ?
Evet.
Wow.
Arada bir yani genelde geçiyor.
Arada bir.
Geçiyor yani. Sadece arada geliyor.
İnanmıyorum, kuyruk yok.
Beş tane Söğütlü Çeşme geçiyorsa iki tane Zincirlikuyu geçiyor.
<laughs>
Bir tane de Cevizli Bağ.
Burası açlık oyunları gibi olduğu için videoyu kapatacağım. Evet. Binebiliriz.
Beylikdüzü son durak.
İndik arkadaşlar. Medeniyetin başladığı noktadayız. Cevizli Bağ'dayız.
Medeniyetin başladığı nokta Cevizli Bağ.
<laughs> Artık öyle. Abla biraz daha yavaş gelirse kalp krizi geçireceğim.
Ben bot giydim. Onun için hayalindeki kadar çok yürüyemeyeceğiz.
Ya ben taşırım, çantam var.
Hayır.
Hava güzel, niye mont giydin? Hava güzel.
Biz çok farklı insanlarız Selinay. Sen kar yağar, anca o zaman mont giyer. Sana yağmurlu hava da kesmiyor.
<laughs> Hayır, havada yağmur mu var?
Bence kafasını metrobüste vurdu.
Evet. Kim?
Cevizli Bağ, medeniyetin başlangıcı dedi. Hava güzel, niye mont giydiniz dedi.
Sayın yolcularımız, araç.
Şey herhalde.
Aracımızda müzik şöleni yaptırdı.
Evet.
<laughs> Çocuk bizden akıllı çıktı.
Yani alamazsın Selinay, vermiyor ya.
Deneyeceğim.
Aa, veriyorum.
Ya şapşal vermedi.
Ha, ver ver.
Sıfır verdi. Tramvay orada. Gidene kadar ya o kadar iğrenç bir alet ki.
Beş dakikada bir geliyor zaten o.
Ya ne beş dakikada bir geliyor. Kokuyor, sıcak.
Ne kokuyor? Ya ben diyorum o ses ne?
Onaylıdır. <laughs> O kadar yavaş ki şunun yavaşlığına bak. Yani yürüyerek daha hızlı varırız.
Hayır, oturamıyorum.
Evet arkadaşlar, indik. Tramvaya bindik. O kadar yavaştı ki.
Sesi gidiyor mu oraya?
Gidiyor. Sonra İstanbul Üniversitesi Laleli'de indik. Fenfak. Bu yolları videolardan hatırlamışsınızdır. Videolarımı izleyen varsa. İzliyorsunuzdur. <laughs> Üç kişi, umarım iki kişi sizsinizdir.
Ayıp ediyorsun, o kadar yorum bile yapıyorum ya.
Ya şapşal. Ne bileyim, sessiz izleyebilirsin.
Evet, yorum yapıp kapatıyorum.
Çarpı iki sessiz.
<laughs> Yani işte arkadaş dediğin. Arkadaşlar biz açız. Bu yüzden beleş yemek veren bir yer bulduk. üç saat sonra açılacak. Zehra bizi oraya götürecek. Bir tane Japon tatlıcısı var. Vaktimiz yeterse belki oraya gideriz.
Burada bir de şey var, Süleymaniye çikolatacısı.
Boşu boşuna geri yürüyeceğim.
Güzel mi?
Bayağı güzel. Çok bir çeşidi yok ama çikolatası bayağı güzel. Her şey çikolatalı.
Güzelliğinden ziyade fiyat performans. Fiyat ne? Çok sırıttın. Euro ile satıyorlar değil mi çikolatayı?
Nerede yani?
Boyu nasıl?
Büyük ya. Aşırı küçük değil. Yani şöyle bir şey.
Şöyle bir şeymiş.
Bol çikolatalı.
Bakarız, oraya gideriz olmadı. Bir kahvaltı yapalım da inşallah.
Cami avlusunda.
Cami avlusunda.
Adamlar diyecek her Allah'ın günü buradasın ne yapıyorsun sen?
<laughs> Öğrencisin, çok normal. Kediden mi korkuyorsun?
Hayır, sadece aç kalacağımdan korkuyorum. Yemek istiyorsa benden verebilir.
Şişko kedi Şiraz.
Bize ne getirdin? İnci boncuk.
Ee, size form bisküvi, mahlepli bisküvi ve <laughs> bolca ekmek getirdim. on ona yakın herkes yesin diye. Ya sen nasıl bir insan? Arkadaşların aç kalsın, ölsün.
Ama ben duydum ki Seyna bize sponsor olacak.
İnsan bir çay alır. Sponsorluğa bak. <laughs>
Seyna kendi kendine bir şey alamıyor. <laughs>
Vaktimiz gelirse o tarafa gideceğiz. Şu camiyi ilk videomda herhalde. Süleymaniye videosunda göstermiştim. Ama biz böyle gideceğiz.
Ya Rabbil Alemin, Selina'yı güzel dediği havaya bak.
Gayet güzel ve sıcak. Deniz havası. Şey, e, ne diyeceğimi unuttum. Aa. Şimdi bizim eve beşte dönmemiz gerekmiyor. beşte bitireceğiz geziyi.
Beşte dönüşe geçeceğiz işte.
Tamam.
Beş buçukta olabilir belki.
Beş buçuk, hadi altı olsun.
Hadi bilmiyorum.
Arkadaşlar bizim yaşıtlarımız yurt dışında şu an birkaç arkadaşımız gezide.
Ne var?
Evet, Türkiye'de olanlar şehir dışında <laughs> parti, konser
Partilerden, konserlerden. Evet, şehir dışına da gidiyorlar.
ve bizim kapının önüne çıkabilmek için izin aldığımız ailelerimiz
Babam diyor ki yani söylüyorum ona da ayrıca. Yani
<laughs> dünyanın öbür ucuna sadece beşe kadar izin verdiler. Canım ailelerim. Şu otelden çıkan bir tane çocuk kaçırın, fidye isteyelim.
Evet.
<laughs> Zengin olacağız. Bunların bir geceliği bizim babalarımızın maaşlarına eşittir. Ha işte Fatih'te böyle bir yer. Allah'ın küçük dükkanında millet yükseliyor, iniyor diye bağırıyor işte. Senin memleket.
Benim memleket gezmiyorum. <laughs>
Ah, Şehzade Camii.
Önce oraya mı?
Evet. Şu an arkadaşlar İngiliz turist taklidi yapacağız. Niye böyle bir şey yapıyoruz?
Öyle öyle.
Hi everyone. Today welcome to my neydi YouTube channel.
<laughs>
<laughs> How are you today?
Fine, thanks and you please sit down.
How are you today? <laughs> Please. <laughs> Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? İ B B binası bozulan metrobüslerin hesabını sormaya geldik.
<laughs> Baskın.
Baskın.
Geçiş talebiniz alınmıştır. Lütfen yeşil ışığın yanma şimdi geçebilirsiniz.
Şapşal. Ya şapşal.
Lütfen yaya yolunun sağında.
Ha.
Yolda ilk sesim ışıktan önce geliyor. Araçlar ışık görmeden ben yolda otomatik yürümeye başlıyorum.
Ama ışık görmeden yürünmez.
Ama sesi duyuyorum ya.
Ya
Körsen. Evet.
Şehzade Camii Kanuni Sultan <laughs> Süleyman'ın e, oğlu Şehzade Mehmet için yaptırdığı cami. Türbe var, dua edin. Dua edip çıkacağız.
Çıraklık olması lazım. Düşün, bak bakalım.
Mezarları çok güzel.
Kalkını falan yok.
Hatice Sultan Türbesi. Kapalı ama. Şehzade Mahmut Türbesi. Şehzade Mehmet zaten e, rivayete göre Kanuni Sultan Süleyman'ın <clears throat> en sevdiği çıraklık mı?
Çıraklık.
En sevdiği çocuğuydu. Genç yaşta kaybediyor. Ve aslında onun veliaht olmasını istiyordu. İlhan Varank Mustafa Varank'ın kardeşi değil miydi? Rüstem Paşa Türbesi.
on beş Temmuz'da.
Cami adını cami yaptırılan Şehzade Mehmet'in türbesine giriyoruz. Kapıdan bakabiliriz sadece.
Evet. Kahvaltı yapabileceğimiz hiçbir alan yok. Çok güzel bir cami. Yani bahçesi çok hoşuma gidiyor.
Bugün kafam çok şiir ve müzik çalışıyor.
Ee, yeter artık ama bakın edebiyat dersinde de böyleydi arkadaşlar Sude.
Evet ama öyle bir kelime söylüyorsun ki şiir hemen geliyor. Durduramıyorum zamanı.
<laughs> Yani dersteyiz, tamam mı? Dönüyor bana şiir okumaya başlıyor. Yeter artık ya, yeter. Sıra arkadaşım Sude.
Sağ ol. Bütün bilgilerimizi ifşa ediyorsun.
Evet.
Hani şey olur ya böyle bankalarda veya resmi yerlerde böyle. Herkesin bilmediği bir bilgi ver. O belki buydu.
<laughs> Sıra arkadaşı olmam.
Lisede sıra arkadaşın adı neydi?
Evet. Şey, müdürün dersinde bir kere uyanmıştım ya sesli. Ay çok komik. <laughs> Çok kötüydü ya. Uyuyordum arkadaşlar. O kadar sıkıcıydı ki.
Çok kötü örnek oluyorsun.
Sonra birden ıı diye uyandım.
Çiçekleri göster.
Vay kedi. Yol kesicisiniz. Şişko Şiraz da demin geldi bir şey. Saldıracağım mı? Niye öyle yürüyor? Sana bir şey olmuş. Omurganda ya da kıvırmak. Fobin. Merhaba. Senin renklerin ne kadar güzel. Esne, evet. Yoga zamanı. Evet. Hiçbir şeyim yok ama benim. İnanmıyorum. Burası nereye çıkıyor? Besliyor da bu kediler psikopat. Çok ilginç bir ağaç. Caminin içine giriyoruz. Daha doğrusu iç avlusuna giriyoruz. Evet. Burada kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kahvaltımıza bakar mısınız? Evet.
Çok güzel bence.
Halk ekmek.
Bence gayet iyi.
<laughs> Yemek bursu kabul ederiz arkadaşlar.
Yani bu dünyada kimin e, cami avlusunda poğaça yeme, ekmek yeme lüksü var ki?
O kedoş. <laughs> Nerede? Aman Allah'ım. Arkadaşlar aşkım bunu sen yiyemezsin.
Bunlar neye geliyor biliyor musunuz? Poğaçamın içinde tavuk var.
Değil mi?
O almamış.
Değil mi?
Evet.
Hayvan.
<laughs> Evet hayvan. Onlar
Halimize gülüyorlar gerçekten.
Ama sarı sen de çirkef bir şeysin. Ha, yemedin mi? Tamam. Bak hadi orada ye.
Koyduğu yere bak. Çantama koy dedim. En ön göze koymuş arkadaşlar. Arkadaşlarınızdan bir şey rica etmeyin.
Ne yapayım?
Tatlımız.
Bu mahlepli mi?
Bu ee, tatlı menümüz. Yok bu form. Limonlu. Mahleplim de var ama onu da açabilirim. Herkese iki tane düşüyor. Kahvaltımızı ettik.
Tatlıya geçtik.
Tatlıya geçtik gördün. Ben tatlımı önden yedim. Şimdi caminin içine gireceğiz. Annenin ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuştu.
Sade poğaça sadece.
<laughs> Yedik doyduk şükür bugün de. Belediyenin tadı.
Çoğu turistin videosunda kuru ekmek kemiren kenarda, soğuk betonun üstünde. Bu şekilde tarihe yazıldık. Olsun be, bir gün biz de öğrencilikten <laughs> çıkacağız ve lüks yerlerde yemek yiyeceğiz. Lüks yer dönerci. Camiyi bitirdik. Caminin videosunu ben size ayrı yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu vlog biraz daha böyle arkadaşlarla. Friends. Sonra şimdi Kemer'e gidiyoruz.
Evet.
Çünkü Zehra'nın ödevi var. Orada biraz oyalanacağız. Çünkü orada fotoğraf çekmesi gerek. Kendisi kameraman bu arada. Ne okuduğunu merak ediyorsanız. Şimdi burayı çekecek mesela. Mesela ben videomda bu, bu çektiklerini çalıp koyacağım. Şu an su kemerindeyiz. Arkadaşım şu an fotoğraf çekiyor. Acaba üstüne çıkılıyor mu onu soracağız arkadaşlar. Merdivenler var ama kimse üstünde olmadığına göre çıkmıyordur diye düşünüyorum. Ama çıkılıyorsa çok güzel. Çok güzel bir atmosferi var. Şimdi bu tarafa yürüyeceğiz ama ilk önce şuradan fotoğraf alacağız arkadaşım için. beş saattir kemer çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle çok tatlış bir yapıyla karşılaştık. Recai Mehmet Efendi Sıbyan Mektebi on sekizinci yüzyıla ait. Hoş, devam edelim. Şimdi Vefa yazdığına göre Vefa Türbesi buralarda bir yerde olması gerek. Vefa Hazretlerinin türbesi. Şimdi oraya gidiyoruz. Vefa Lisesi de burada olmalı. Tarihi Vefa Lisesi.
Evet evet arkadayım. Yol alamadın. Gidemedin. Ancak kapısının önünden geçersin.
Gitmek de istemedim. Ben öyle liselerde okumam.
Aha. Çünkü sen vefalı bir insan değil misin? Ay ne kadar vefa bu arabası var. Dolmuş taşlarında.
Vefa arabaları.
Vefa kaybetti.
Vefa Otoban.
Kadını kaybetti.
Vefa Sokak.
Vefa Caddesi.
Vefa Lisesi mi? Yıkılmış. İnanmıyorum.
Aa. Leblebicisi. Oo, okey. Fix.
Salep, Salep, <laughs> Salep. Ya düşünsenize bir zamanlar burada insanlar alışveriş yapıyordu.
Hala yapıyor.
Daha zengin insanlar yapıyor şimdi. Ben o zamanın halkından bahsediyorum. Herkes anlaşmış ve her şeyin adını Vefa koymuşlar.
Vefa kuru yemişçisi.
Burası turistik bir yer ama bizim dışımızda. Ha bak, adını Özlem Kafe koyarak bozmuşsun sen düzeni.
Ay, kuru fasulye
Gerçi artık Vefa Sokak'ta değil sanırsam.
bilemedim.
Şurada bir türbe var. Orası olduğunu düşünüyorum. Ha, Ebu Vefa Türbesi. Bunun ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Kendini kapattı ya.
Evet, bu Ramazan'da özellikle kapatıyorlar ya kırk gün.
Hı hı. Buralarda salaklar yürüyor.
<laughs> Hadi görünüyor kamera.
Hadi girelim.
Görüşürüz. Buraların sesini kapatıyor musun?
Dinliyorum. Onu videoyu yaparken bakacağım. Ebu Vefa Türbesi'ne giriyoruz.
Sen iyice anlarsın. Ağzını aşağı.
Geçemem.
İşi orada kal.
Türbedeyiz şimdi. Evet arkadaşlar, şu an şimdi biz e, türbeyi ziyaret ettik. Duamızı ettik. Çilehaneyi gördük, çıktık. Molla Zeyrek Camii'ne gidecektik. Lakin yağmur yağmaya başladı. Ve yağmurda bizim ikinci planımız ya Topkapı'ya gitmek ya da aa, Kapalı Çarşı'ya gitmekti. Şimdi hava durumu hala yağmur göstermiyor. Bilemiyorum gitsek mi gitmesek mi. Böyle bir çelişki içindeyiz. Keşke canlı yayın olsa da size sorsak.
Hadi hızlı gitsek de hani daha da ıslanmasak. En azından senin ezbere falan.
Evet, daha da
Sonra gidip şey olacağız. Hangi köpekleri diye.
çok. Dedim ki Zehra'ya ara so- sokaklara girmeyelim. Ve biz nerede yaşıyoruz arkadaşlar? Adını bile bilmediğimiz ara sokaklar. Bu arada şu an şeye gidiyoruz.
Yo, düz gidince İstanbul Üniversitesi.
Cidden mi?
Kenardan şu tarafa döneceğiz. Bu nasıl bir dönecek?
Hızlı yürü.
Ama kokuyor bak.
Şimdi arkadaşlar bedava yemek veren bir vakıf varmış, öğle yemeği.
Kalkılır
Oraya gidiyoruz.
Yağmur.
Bedava. Yani bedavaysa ve biz öğrenciysek niye yemeyelim? Ya bungee jumping gibi gel. Bir de ben hava durumuna güvenip arkadaşlar spor ayakkabı, sweat falan giydim. İnanmıyorum, çok güzel.
Ne var ne var?
Önüme çıkıp duruyorsun ama bak ben burada video çekmeye çalışıyorum.
Videona hakim ol be kardeşim. Ben de çürütmek gibi gelecek.
Ne? Evet, burası çok kötü kokuyor. Niye kötü kokuyor? Kart basmıyorsak
Hayır basmıyoruz.
tekrar tekrar girip girip yiyebiliriz.
Ay yüzünü biliyorlar.
Şapkamı çıkardım mı? <laughs> Aynen, gözlüğünü çıkardım mı tanıyorum.
Çıkalım.
Evet. Umarım hafta sonu yemek veriyorlardır arkadaşlar. Rezil olmayalım. <laughs> Ağzından buhar çıkıyor. Zehra sen konuş, biz turistiz. Ama yokuş burası.